Duisburg'da Eyüp Sultan Camii'nde görevli din görevlisi Fatih Eryılmaz 6 Kasım sabahından sonra kayboldu. Cami yönetimi ve cemaat yetkililerinden ve halktan yardım bekliyor.
Almanya'nın Duisburg şehrindeki DİTİB'e bağlı Eyüp Sultan Camii'nde yaklaşık bir ay önce din görevlisi olarak göreve başlayan Kütahyalı Fatih Eryılmaz'dan haber alınamıyor. 6 Kasım sabahı, sabah namazının ardından kaybolduğu bildirilen Eryılmaz, en son camide cemaat tarafından görüldü. Cami cemaatinden alınan bilgilere göre, Fatih Eryılmaz'ın sabah namazından sonra camiye geri dönmemesi endişe yarattı. Cemaat üyeleri, gün boyu din görevlisine telefon ve sosyal medya aracılığıyla ulaşmaya çalıştı. Ancak hiçbir yanıt alamadı. Bu durum, cami cemaati ve çevre halkı arasında tedirginliğe yol açtı. Eyüp Sultan Camii Başkanı İbrahim Demirhan, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, “Hocamızı sabah namazından sonra gören olmadı ve kendisinden haber alamıyoruz. Camimize ve topluluğumuza hizmet eden Fatih Eryılmaz hakkında bilgi sahibi olan veya onu gören herkesin bizimle irtibata geçmesini önemle rica ediyoruz" dedi. Cami yetkilileri ve yerel halk, Fatih Eryılmaz'ın sağ salim bulunabilmesi için yetkililerin ve vatandaşların desteğini bekliyor.